Hepinize merhaba.
就能扎到这么cup，大部分的 rapper 他们几乎都在 suck，为了人民币，现在 I don't give a fuck。闭上你的 mouth，下单垃圾桶的 bar，希望自己骗自己。
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok şehir dışına uzak güzel bir gazlamalık bir yol var. Dağ yolu. Orada sizlerle birlikte M T sıfır yedi birlikte, M T sıfır yedi birlikte, yani benim adlandırdığıma göre Mike'la birlikte güzel bir gazlama yapacağız. Sadece motorda eksik olan şey egzoz. Egzozumuz yok, tapa egzozumuz yok. Yani motorun sesi çok da fazla çıkmıyor, öyle söyleyeyim size. Güzel bir yere çektim. Şimdi yola çıkacağız. Buradan iki üç sakin gideceğiz. Oradan sonra başlatacağız. Başlayacağız yani. Ee, başka diyecek bir şeyim yok. iki bin yirmi üç M T sıfır yedi. Ee, yani anlatmaya gerek yok. Bunun hayaline girmiştim. Aldık. Sonunda kavuştuk. Şimdi keyifli keyifli gazlamanın tadını çıkartacağız. Biraz zor oldu. Biraz işte borca girdik, şeye girdik. Sonrasında arkadaşım motorunu pert ettim. Onun da videosu gelecek zaten. elli bin T L parça masrafı çıktı. O şekilde sıkıntılı işler var. Ee, ama ona rağmen bu motora biniyoruz. Ee, ve şöyle söyleyeyim. Hani biniyoruz ama biraz içimiz buruk biniyor. Geçen günlerde arkadaşım da kaza yaptı. Yani bu ara çok fazla kaza oluyor ve göz, gözümüzün önündeki insanlar oluyor. Yani olmasa bile hani yaşamış insanların yanına gidiyoruz. Kötü hissetmeye başladım. Tabii ki de hayat devam ediyor. Onun da farkındayım. Ama lütfen lütfen dikkatli olalım. Sakin kullanalım. Hani araba çıkmaz, köpek çıkmaz, şey araba çıkmaz, başka bir şey olmaz deyip e, böyle gideceğim yol gibi. Hani dağ yolu hiç araç falan çok az geçiyor. Minimum araç geçiyor. Ama köpek fırlayabilir. Dediğim gibi bir arkadaşım vardı. Yani sadece Instagram'dan takipleşiyorduk ana hesabından. Ee, saat ikide Mudanya dönüşü yüz doksanla köpeğe vuruyor. Ve daha motor iki bin kilometrede Z dokuz yüz. Yani çıkmaz olmaz demeyin. Bir motoru agresif de kullanıyorsanız. Mesela ben burada tekere çekebilirim ama çekmiyorum. Niye? Ya da hızlı gitmiyorum. Niye? Yapamam mı? Yani ben sizi biliyorum, siz beni biliyorsunuz. Ben bu yolda yaparım yani, her türlü yaparım. Ama Kötü şeyler yaşanmamasını istiyorum. Hani ben şu yolda şöyle giderken, tamam mı? Bu yolu biliyorum Allah'tan. Bir araba fırlaması, bir köpek, bir horoz, bir vursam, dengeyi bir kaybetsem arkadaşlar bitti. O yanınızdaki en sevdiğiniz arkadaşlarınız gitti. Onu söyleyeyim size. Dikkatli kullanın. Hem malınızı hem canınızı bilerek, isteyerek. Anladınız mı? Mesela hiç beklemiyordum ama çıktı. O yüzden bir tık daha dikkatli olalım. Dikkat edelim. Şimdi gazlayacağız biraz. Yani dozunu çıkartabiliriz bazı yerlerde de, bazı yerlerde de dikkatli bir şekilde gideceğiz. Bayağıdır böyle bir gazlama videosu yüklemek istiyordum. Egzozsuz olduğum için yüklemek istemiyorum. Çünkü videonun zevki kaçar yani. Bu ne? Ya video biraz zevksiz hale gelir. O yüzden egzoz takmayı bekledim ama ooo, burası çok kalabalık. Burada abilerim içiyor. Zaten duran da burada duruyor. Bizi çok alakadar etmiyor. Evet gençler, başlıyoruz kontrollü ve dikkatli bir şekilde. Sen burada da yavaşlıyorum. Buradan araba çıkabiliyor. Dikkat edelim. Böyle yerlerde gazlarken de dikkatli olmamız gerekiyor. Yoksa çok tehlikeli bir hale dönüşebiliyor. Öyle söyleyeyim. Lastiklerin biraz ısınması lazım. Çok kayıyor.
Ana tekeri gelmedi. Evet arkadaşlar, viraj kaçırmadan dengeli bir şekilde geçtik. Virajların içine çok fazla girmiyoruz. Burada arıza yapmış abiler.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi virajın içine çok fazla girmiyoruz. Canımızı çok fazla tehlikeye atmıyoruz. Bizim viraj çizgimiz şudur arkadaşlar. Bunun dışına çıkarsak viraj yapmış olmuyoruz. Şimdi motor biraz pis olsa şuraya falan sokacağım ama motor pis değil. Tam da güzel bir gazlama oldu. Egzoz taktığım zaman daha çok gaza geleceğimi biliyorum. Böyle serilerin daha fazla gelmesini istiyorsanız beğenin. Egzozlu bir şekilde, gazlamalı bir şekilde trafiğin az ve boş olduğu yerlerde, doğanın ormanın içerisinde güzel güzel sürüşler yapalım. Biz nereye geldik şu an ben de bilmiyorum. Değişik bir yere geldik ama onu biliyorum. Atlas Mahallesi'ymiş burası. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? İlk defa indim ben buraya. Köy ortamında da çok fazla teker yapmayalım. Çok fazla çoluk çocuk çıkabilir. Bir de gereksiz yere şimdi köyün gençleri de vardır. Adamı döverler yani, öyle söyleyeyim. Hiçbir şey de yapamazsınız diyemezsiniz de. Bugün köy günü tarzı bir yer var herhalde burada. Şu an çok huzur doluyum bu arada arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum. Çünkü farklı bir yere geldim. Hep aynı şeyde değil de farklı bir lokasyondayım şu an. Bak viraj varmış, bilmediğiniz yolda eşek gibi gitmeyin. Bak benim gibi böyle aksiyona girmeyin. Abi ben motoru bir yere koyup sizlerle story motoru bir şeyler atmak istiyorum şu an. Çok az. Şuradaki abilere soracağım ya. Abi bir şey soracağım. Ben buraya ilk defa geldim de böyle güzel oturabileceğim bir yer var mı burada?
Çay falan mı içeceksin?
Yok abi ya, öyle oturmaya bir sigara içeceğim, aşağı ineceğim burada. E şu şeyde vardı bir tane, e, şu yolun gerisinde bayağı bir ağaçlık yer vardı, orası doluydu.
Bu taraflarda. Tamam.
Ondan ilk defa girdim buraya da.
O park yerinden bahsediyor zaten de. Orası şu an piknik yapanlarla dolu.
Yok yok abi, orayı bahsetmiyorum.
Nereye?
Hani bu köye gelmeden önce üç tane yol böyle ayrılıyor ya.
Tamam.
Bir tanesi köye, bir tanesi Bursa'ya gidiyor, bir tanesi de buraya geliyor.
Tamam.
Onun arasında iki böyle ağaçlık yer var.
Valla manzara diye bakacaksan ileride buradan dümdüz devam edeceksin. Çimkaya tarafı var. Oraya gitmen lazım. Orası bayağı bir ileride ama.
Kaç kilometrede?
üç dört kilometre vardır.
Oo. Neyse abi ben bulurum artık.
Bayağı var.
<laughs> Hadi görüşürüz abi.
Güzel arkadaşlar, keyifli. Bilmiyoruz. <laughs> Abi de bilmiyor. İleri git diyor. İleri gitmeyeceğim çünkü Bursa'da da işim var. Oraya şimdi gidersek Bursa iptal olur. Şu an çok gidesim var ya. Yemin ederim çok gidesim var. Evet arkadaşlar, bir yere bir yere oturalım. Uygun bir yere geçeceğim ben birazdan. Şuradaki köyün gençlerine de bir şey mi yapsak be? Şöyle bir esinti falan. Şu an niye pardon ben amına? Abi ben gaza niye böyle basıyorum? Çok yakıyor bu motor. Çok gereksiz yerlerde gaza basıyorum. Bak şuradan bahsediyorum. Afiyet olsun abi. Şuraya bir yere geçelim arkadaşlar. Güzelce oturalım. Şu an çok çok nirvana, nirvana bir enerji aldım ya. Burası nereye çıkıyor? Hiç çıkmamıştık buraya. Ben genellikle buraya geliyorum arkadaşlar. Hani dediğim gibi yol falan çok dolu olduğu zamanlar. Ama burada da işte insanlarımızın çöpleri var. Bence buraya güzel bir yere oturabiliriz ya. Zaten çok uzaklaşmayalım. İlerisinde de daha güzel yerler olduğunu biliyorum. Burayı da merak ederseniz hem motorun da pis olduğu bir gün. Daha çünkü yeni yıkadım. Yazın böyle dağa falan çıkalım. Offroad, cross, mross bir şeyler yapalım. Oh, kafam dinlendi lan. Aga bak, orijinal egzoz olmasına rağmen artık böyle yaşlandım mı ne oldu bilmiyorum ama bir yaşlılık moduna girdim. Aga böyle ya. Yani şu an bana bu çok aşırı huzur veren bir şey. Şöyle hatta güzel böyle fotoğraf fotoğraf yakalarım, Instagram'a falan atarım. Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmazsanız sevinirim. Şu an on numara bir hissiyattayım ya. Şu an cidden ah, mükemmel. Anlatamam. Her zaman dediğim gibi böyle yerlere gelirseniz daha huzur dolacak içiniz. Şu an ama farklı bir yerdeyim, anladın mı? O yüzden. Görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Sizleri öpüyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmazsanız da sevinirim.